Herkese selam. Bugün YKS 2027 için çalışıyorum. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Öncelikle bence bahsetmemiz gereken bir şey var. Yaklaşık 1,5-2 aydır uzun video atmadım. Az önce baktım, bir 10 gün önce de bir shorts videosu atmışım en son. Küçük bir hatırlatma. Ben bu videoyu çektikten sonra tekrar hasta oldum. O yüzden bu süre çok daha uzadı. Çoğunuzdan geliyordu hani yorum falan, neredesin, neden video atmıyorsun, uzun videolarını bekliyoruz vesaire. <laughs> Sonunda geldi. Şimdi neden atmadığıma gelecek olursak, ben bir ay boyunca, yani siz de biliyorsunuzdur, çoğu arkadaşınız ya da kendiniz belki hasta olmuşsunuzdur. Bir ay boyunca hastaydım arkadaşlar. Belki 1,5 ay sürmüş bile olabilir, yani çok artık hesaplayamadım nasıl olduğunu. Yani öyle kötü bir şeydi ki birden hasta oldum ve böyle bir 2 hafta boyunca hiç düzelmedi. Çok kötüydü. Bir hafta, 1,5 hafta okula gitmedim. Okula gittiğim dönemlerde de eve gelip tamamen yatma. Hatta okulun yarısında eve gelip falan yatıyordum. O kadar kötü durumdaydım. Sonra bir iyi olup bir kötü olduğum dönemler olmaya başladı. Sonra yavaş yavaş artık iyiye geldi ama yazılıları hastayken geçirdim. Hani iyileşip birden kötü olduğum günlerde hep yazılılara giriyordum. Gerçekten çok zor bir dönemdi yazılılara çalışmak. Bir de bir hafta, 1,5 hafta okul eksiği, konu eksiklerini kapatmak. Ben normalde bunları güzel bir video haline getirmek çok istedim ama hiçbir enerjim yoktu. Çalışırken kendimi hani böyle motive etmeyi bırakın, size nasıl video çekeceğimi hiç düşünemedim ve yapamadım da. O yüzden tekrar özür diliyorum. Bu bir ay sonrasında da biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan gelişmelerden dolayı ben de video atmak pek içimden gelmedi açıkçası. Neyse, artık sonunda buluştuk diyelim. Bir daha böyle bir ara olmasın umarım. Daha önce küçük aralarımız olmuştu ama bu kadar uzun hiç olduğunu ben hatırlamıyorum. Buluştuk sonunda. Çok fazla vlog istiyordunuz, çok fazla çalışma vlogu istiyordunuz. Ben de artık yavaş yavaş tempoma alışmaya başladım. Özellikle dün mesela biraz daha çalıştım. Sizin karşınızda bocalamak istemedim. O yüzden dün biraz ders çalıştım. Bugün de sizinle birlikte çalışmak istedim. O zaman bence hemen günü planlamaya başlayalım. Şu an saat yok ki odada. Bir dakika. <laughs> Saat 1. Pazar günü bugün. Normalde ben 12'de başlayacaktım derse. 10 gibi kalktım, 10.30 gibi kalktım. Pazar günleri hiç erken kalkmaktan haz almıyorum. Zaten tüm hafta erken kalkıyorum. 12'de başlayacaktım ama şu videoyu ayarlamak için o kadar eskimişim ki arkadaşlar. Bir, 1,5 ay boyunca video çekmeyince her şeyi unutmuşum. Ya ayarlayana kadar gerçekten bir saat geçti. Neyse, önemli değil. Zaten koca gün bizim ders çalışabiliriz.
Ben ödevim vardı. Matematikten de geometri çalıştım. Türkçeden böyle bir 3, bir 2, yani ödevi bitirecek kadar. Matematikten de bir iki test geometri çözdüm ama şimdi devam edeceğim. Başka bir kaynaktan ilerleyeceğim matematikte. Yani böyle bir iki test daha çözüp başka şeyler yapacağız. Bu arada geometri gerçekten şu an 9. sınıftaysanız, gerçi sizin müfredat değişti ama illaki geometri hala görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Üçgenler konusu diyeyim hatta direkt. Üçgenler konusu gerçekten çok önemli. Şu an geometride direkt üçgenler konusunun tekrarı geliyor. Çünkü o bilgilerin aynılarını kullanıp çokgenlerde soru çözüyoruz. Ve geometrinin en büyük zaten anlamanızı sağlayacak, en kolay geometriyi çözmenizi sağlayacak şey de soru çözmek. Ben de onu yapıyorum yani şu ana kadar soru çözüyorsam o kadar iyi ve o kadar rahat oluyorum. Yani daha konuya hakim olduğumu hissediyorum geometri çözdüğüm zaman. Edebiyattan da zaten dil bilgisi konuları, işte cümle türleri, isim tamlaması, sıfat tamlaması, işte fiilimsiler, bunlardan falan çözdüm. Zaten artık sürekli gördüğümüz konular ve hani bunları yapmamız lazım. Her zaman soru çıkan yerler. Hadi o zaman geometri çözelim biraz. Full mavi olmuşum bu arada. Su mavi, bu mavi, test kitabı mavi, ben maviyim. Taktik vereceğim. Eğer kitabınız ikinci else ve hani silginiz çok güçlü değil, her işaretlenen yerleri silemiyorsanız böyle tüm şıkları işaretlerseniz ne olduğunu asla anlamıyorsunuz. O şekilde. Çıktık. Bir sürü gözlük vardı ve benim kararsızlığım yine bir 2-3 taneye kadar eledim ama hala kesin değilim. Biraz parka geldik, yürüdük. Ben hala düşünüyorum. İnşallah seçebilirim. Son olarak bunda karar kıldım.
Nakit
Bence bayağı iyi yani. Daha ne olsun.
alırım.
Şimdi spora gideceğim. Ya bu video YKS çalışma videosu falan da hani gözlük bakıyorum, spora gidiyorum ama günüm böyle geçiyor. Ne yapayım yani, ders çalışma vlogu, normalde ders çalıştığım vakitleri göstermem lazım. Ama ne bileyim, eğlenceli oluyor sanki. O yüzden düz vlogmuş gibi de sayabiliriz bunu. Şimdi sadece sabah kahvaltı yaptım. Geç yaptığım için de şey yiyemedim. Protein sütle granola. Çok güzel bir şey bu arada, deneyin. Harika. Hazırlandım. Çıktım. Gidiyorum. Bugün kardiyo yapacağız. O yüzden bir tık korkuyorum.
Şimdi eve gidiyorum. Saat 9.30-10. Ben size en son sporda bırakmıştım. Spor bayağı zordu ama bitirdim. Geldim eve, duşumu aldım, yemeğimi yedim. Sonra Infokolab'in toplantısı vardı. Ona katıldım. Ondan sonra da bir şey yapmadım açıkçası. Biraz dinlendim, namazlarımı falan kıldım. Şimdi ya biraz kitap okur ya da biraz matematik çözerim. Emin değilim. Bu video biraz kısa olduğu için yarını da vloglayacağım. Ama yarın çok bir şey yapmayacağım. Okulda büyük ihtimal ben size MUN kulübünden açarım kamerayı. Oradan sonra yine bir spora gideceğim. Eve geldikten sonra da biraz tarih çalışacağım. Yarın biraz daha hafif geçsin istiyorum. O yüzden sadece tarih çalışacağım yüksek ihtimal. Yarın da görüşürüz o zaman. Su önemli. Tarih vakti. Ödev. Tarih ödevi bitti. Bu video biraz daha YKS dışındansa hani günüm nasıl geçiyor, nasıl ders çalışıyorum, arada neler yapıyorum gibi video haline geldi. Ben bu arada gözlüğümü takacağım çünkü tamam, daha iyi. Biraz da ders açısından neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz şu an matematikte geometri kısmındayız, çokgenler kısmındayız ve bu gerçekten geometri TYT'de çok önemli bir yer kapladığının farkındayım. O yüzden daha çok gördüğünüz gibi matematiğe ağırlık veriyorum. Onun dışında diğer derslerden de gün içerisinde 1-2 test çözmeye çalışıyorum. Bu videoda çok fazla farklı testler çözemedim. Ama günlük olarak fizik, kimya, işte FKB ya da sosyal. Buradan da işte günde 2 test, 2 test çözmeye çalışıyorum dersleri değiştirerek. Ama tabii ki de şu an en önemli ağırlık verdiğim yer yine matematik oluyor. Şu anki dil bilgisi konuları da bence önemli. Onlara da önem gösteriyorum. Dil bilgisi çözmediğim zaman da paragraf çözüyorum. Bu videoyu aslında daha güzel yapmak istiyordum. Geri dönüşümün daha şaşalı olmasını istiyordum. Ama fark ettim ki o şaşalı hale hiçbir zaman gelemeyeceğim. Çok istediğim bir video hiçbir zaman atamayacağım. Ya da hazırlayamayacağım. O yüzden dedim ki elimde ne varsa onu çekip atayım. Ama artık geri döneyim çünkü çok özledim sizi.
Artık sınıfta bile sürekli soruyorlar Elif neden video atmıyorsun falan. Bu da beni her gün izleyip her gün sabahın köründe Elif neden video atmıyorsun diyen bütün sınıf arkadaşlarıma gelsin. Onlara da selam söylüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz ve biraz daha geri dönüşümde motivasyon sağlamak istiyorsanız abone olup like atıp yorum atıp işte ne varsa onları yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz.